Kedi Seven Melo kanalına hoş geldiniz. Ay gözüm şişmiş mi? Neyse, galiba hasta oldum. Arkadaşlar, bugün makyaj videomu çekeceğim. O yüzden ama Huntrix Dame'in yapmayacağım. Çünkü bunun için bir 30 abone gerek. Evet, 30. Neyse, şimdi başlatıyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Arkadaşlar, ablamın odasındayım. Şimdi bekleyin. Şimdi makyajımı yapıyorum. Bu ne? Bu tint galiba. Ne benzer bir şey. İlk önce şöyle bir şey sürüyorum. I can see your sleep. Çok sürmüyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum da. Umarım çok da kötü bir şey değildir. I can see your sleep. Arkadaşlar, heh, tamam oldu. Sorun yok. I can see your sleep. No more hiding now. Shining like a burn up bee. 'Cause we are hunters, voices stronger than you ever believe. We're going up, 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 so I'm up. You know I better be glowing. Gonna be born to be golden. Uh-huh. I'm the pupper up voices. Ah, Bir şey yaptım işte. Yine kalkan kalkan şeyler. A girl see your sleep. No more hiding now. Shining like a bird in a bee. 'Cause we are hunters. White than you were really.
Umarım arkadaşlar İzel bu videomu görür. O benim arkadaşım. Birinci sınıftan bir arkadaşım. Hep videolarıma bakıyor. Umarım bugün de bakar. Yani o benim arkadaşım hep bakıyor. Sadece benim ablamdan gizlice tırnak yapıyorum videosunu izlemedi ama ben şu anda gizlice makyaj yapıyorum. Neyse, böyle yapayım işte. Evet, şöyle yaptık. It goes in your sleep. No more hiding. Now you're shining like Bunny, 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 you're so funny, you can't get you now. Bunny, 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 you're so funny, you can have to do. Get you now. Şöyle dağıtacağım. Ben bayağı iyi makyaj yaparım. Yani şu anda benim yaptığım yani şey sade makyaj. Böyle bol makyajları hoşuma gider. Böyle parıltı parıltı hoşuma gider. Yani normalde parıltı pek hoşuma gitmez ama bugün sade makyaj yapıyorum. It goes in your sleep. No more hiding. Now you're shining like a Burnaby. 'Cause we are hunters. Ay, burada kalmış. Voices stronger than you believe. We're going up, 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 so am I. Arkadaşlar, böyle bir ruj var ablamda. Bu reklamlarda çıkıyor, bayağı bir pahalı. Ablam zengo. Galiba annem geliyor. Cidden geliyor. Oha. Oha. It goes in your sleep. Your hunters voices young.
Together golden. Ah, I'm done hiding. Çok güzel ya dudakta duruyor. Oh, güzel bu arada. Şimdi İyi al sen paza. Aha, en zor kısım. Ben bu kısımdan korkuyorum. Makyaj bozulursa okuyalım. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Bayıldım. Evet, çok güzel oldu. Çizdim. Selam. Aleyküm. So much. Arkadaşlar, ben size söz vermiştim, yapıyorum şu anda. Maalesef böyle yapma zorunda kalacağım. Çok zor makyaj. Çok iyi. Evet, eşit oldu. Çok iyi oldu. Normalde herkes çok çirkin çiziyor. Ben çok güzel çiziyorum. Oha, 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 oha. Oha, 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 oha. Şuraya bir yere koyuyorum işte. Benim en sevdiğim alet neredeydi kirpik için? Heh. Aa, çok güzel oldu kirpiklerim. Ay. No more hiding. Arkadaşlar, bilmediğiniz aletleri yüzüne sürmeyin, alerji yapabilir.
It girls in your sleep, no more hiding. It's shining like a burn up bee. 'Cause we are hunters, voices stronger than you ever really. We're going up, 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 so I'm over. It is take down, so see so kissing eyes, but isn't innocent. Hey baby, last try. Open the eyes, can I get this baby? Ugly. The first of the show is a Take it down. To take down my shake it out the in down the stop. It girls in your sleep. Kanalıma abone olmayı. Şöyle dağıtıyorum. Şöyle tamam oldu. Maskara. Şimdi benim en sevdiğim şey maskara. Maskaraya bayılıyorum. Bayılıyorum. Umarım gözüne kaçmaz. Maskara benim gözümde çok iyi duruyor. Bayıldım duruşuna. Oha! Normalde böyle okula gelirim. Çok iyi oldu. Ama öğretmenler kızıyor. Hemen disipline yollarlar beni. Ben disiplin olmak istemiyorum. Benim buna hiç ihtiyacım yok. O yüzden maalesef. O zaman yani normalde giderim. Giderim, giderim, giderim. Şu şeyi alalım. Alalım. Burada ne var bunun? Aa, böyle mi oluyor?
Yapabildiğim kadar yani şey. Tamam. And feel light. Money, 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 Estefani and I wish for world. Şöyle şöyle. Kıpkırmızı yanaklar. Kıpkırmızı. Ay çok az oldu ya. Daha çok, daha çok, daha çok. Ben valla bayıldım. Tarzıma. Ay. Şöyle. And feel like. Şöyle. Çok oldu. Pudrayı açmam gerek. Ya. Ya öf.
Efendim. Ablamın odasındayım. Делаю себе makyaj.
Manyak manyak iş yapma, hadi tarlaya gideceğiz.
Tamam. Arkadaşlar, kapatmam gerekiyor. Tarlaya gidiyoruz. Bay bay.